Sıkıcı. Bu da sıkıcı. Da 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 da. Bu da sıkıcı. Ne izleyeceğiz biz?
Bu ne? Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Palyaço puzzle mı?
Tıt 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 tıt. Adam bu ne? Aa, televizyon karardı. Sabun adamı öldürdü. Neyse bunu da geçelim.
Bu ne? Sumo güreşi mü?
Ya şişko şişko adamlar. Nasıl beceriyorlar bu kadar şişko olmalarını?
Hatta bak popoları bile gözüküyor.
Bu da değil ya.
Dünyanın en muhteşem kuklası.
Bu ses bana tanıdık geliyor. Neyse.
Aa, aa, bu şipşak haberler. Ay yine en sevdiğimiz haber çıktı Necati.
Hmm, hadi biraz izleyelim. Dünyanın en muhteşem kuklasını yapın ve ödülü kazanın. Ancak
Hemen bunu yapmalıyız. Hemen bunu yapmalıyız.
ben,
Ben hemen kaçın Necati.
Bu kukla çok muhteşem olmalıdır. Ben de geliyorum Kermit. Ancak bu bu bir yıl sonra bu yarışma başlayacaktır. Yani bu haberi görüp de şimdi yapmaya çalışsanız o kukla o kukla o, o zamana kadar bozulmuş olur.
Çocuklar, bakın haberlerde ne çıktı? En muhteşem kuklayı yapan bir milyon dolar kazanacakmış.
Hadi hemen katılalım.
Ama ilk önce kuklamızı yapalım. Sonra ödülü kazanırız.
Hemen başlayalım. Mesela ben bir kukla yapacağım. Dondurma çubuğunu aldım. Burada böyle bir şekil şey kestim. Bomba kullanayım işte. Evet, şöyle katlayalım. Buradan da biraz başlıyorum. Bu, bunun üzerine bir şeyler çiziyorum. Dur biraz şöyle çizeyim. Ha, çok güzel oldu.
Necati, biz bu kuklayla yarışmaya katılamayız bence.
Niye?
Çünkü <laughs> çok büyük bir şey yapmışsın.
Hiç, bence çok güzel oldu.
Bence çok güzel olmuş. Dıt dıt dıt.
Necati, böyle bir kuklayla katılamayız ki bence yani. Başka bir kukla yapmalıyız. Ama çocuklar evde başka dondurma çubuğu yok ki. Ama ben dün gece dondurma yiyerek saat sabah yediye kadar gecenin köründen kanlı öldürme silahlı film izledim. Orada da bir sürü magnum dondurma yedim. Onların çubuklarında film izlerken bir tane adamı öldürmüştü. O zaman çok heyecanlandım ve bütün dondurmaları, çubukları etrafa dağıtıldı. Hadi onları bulalım.
Burada üç tane olması lazım.
Nerede onlar?
Bak orada üç tane var.
Aa, evet, hadi onları alalım.
Üç tanesini bulduk.
Üç tane olması lazım. Ama bunlar nerede? Bak, buradaki saksıda. Hadi onları hemen almalıyım. Üç tane çubuk. Üç tane daha buldum.
Telsiz dediğine göre buralarda üç tane olması lazım. Peki bunlar nerede? Bak orada üç tane var. Hadi bunları alalım. İşte bulduk.
Çubukları bulduk mu?
Hayır. Sadece bir tane kaldı. Hadi onu da bulalım.
Hadi beraber bulalım.
Hadi.
İşte burada bir tane de burada olmalı.
Ama nerede? Hı, hadi bakalım. Aha.
Bakın orada.
Hadi.
Bulduk seni küçük çubuk.
Hadi onu alalım. Eh. Ay elimden kayıyor. Neyse ben almaya gidiyorum. İşte sonuncusunu da bulduk.
O demin yukarıda değil miydi zaten? İyi. Bakayım. Aa, çok lezzetli.
Ne? Ne oldu? Bakayım. Ah, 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 uy. Çocuklar zaten inelim. Hadi. Bunu da diğer çubukların arasına koyalım. Sen de kalk. Ve hemen başlayalım.
Burası böyle olsun Necati.
Ta- tamam. Şurayı da yapıştıralım.
Kırt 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 kırt. Çocuklar burada bir delik var.
Ne? Ben Necati'yi tutarım. Hoppa.
Ay teşekkürler Kermit.
Tamam, şurayı da biraz dikeyim.
Onu yaparsak
Şunu buraya biraz yapıştıralım. Ee, şuraya da bantlar yapıştıralım. Şlap, şlap, şlap. Şöyle de olsun. Şöyle de. Evet, burası şöyle. Şöyle. Evet, böyle. Harika oldu.
evet, böyle.
Evet.
Evet, burası böyle.
Hı.
İşte
De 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 de.
şunu da şöyle koyalım.
Şurada haberler başladı.
Neyse şunu da koyayım, geliyorum.
Evet.
Ay neyse, ne oldu?
Dı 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 dı.
Ee,
Aa, şimdi haberler devam ediyor. Eh, bakalım. Bakalım karanlık bölüme gelmiş. Ne diyor?
Hmm. Ne diyor?
bu yarışma tek, te, kaçıranlar için tekrardan söylüyorum. Bu yarışma bir yıl sonra başlayacaktır. Yani şimdi yaparsanız o kuklanız bir yıl sonra ya kadar bozulur.
Ne?
Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Ha, haberimizi seviyorsanız izlemeye devam edin.
Anladım.
Şimşek Haber.
Biz ne yaptık?
Ay ay gitti milyon dolarlar.
Bu şimdi mi? Bu saçma sapan.
Biz boşuna, biz boşuna bu, bu şimdi, biz boşuna bu şimdi bu saçma sapan robotu yaptık.
Biz boşuna.